Merhaba arkadaşlar, bir Subnautica videosuyla daha karşınızdayım. Bu bölümde yapmak istediklerimden önce bahsetmek istiyorum. Şu an görüyorsunuz zaten Cyclops'un içerisindeyim. Bu bölümde araştırmaya çıkacağız arkadaşlar. Güzel bir araştırmaya çıkacağız ama ondan önce tabii ki de bazı geliştirmelerimizi yapmamız gerekiyor. Şimdi Cyclops geliştirmeleri kısmında 2 adet geliştirme yapabiliyoruz şu an maalesef. Diğer bir iki geliştirmeyi de yapabilmek için araştırma yapmamız gerekiyor. Birazdan size onlardan bahsedeceğim. Birinci yapmak istediğimiz geliştirme derinlik modülü. Bunu yapabiliyoruz. Bir de neredeydi o? Tamir modülü olması lazım. Cyclops demirleme bölmesi onarım modülü. Bunu da yapması basit. Bir adet de bundan yapacağız. Eğer yapabilirsek tabii, elimizdeki malzemeler yeterli gelirse bir adet de onarım modülü yapmaya çalışacağım. Ondan sonra da araştırmaya çıkacağız arkadaşlar. Bizim suban giysimizi de alıp. Zaten suban giysimizin derinlik mesafesi 900 metre şu an, hiç modül kullanmasak bile. O yüzden çok da bir sıkıntı yok. Onları da ilerleyen zamanlarda geliştireceğiz. Şimdi arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki oyunda birçok biyom var. Birçok maden var. Her madenin bulunduğu bir biyom da var. Arazi geniş arkadaşlar. Ben de etrafta çok fazla maden aramamak için, maden arayarak zaman kaybetmemek için internetten biyomların konumlarına baktım. Yani normalde çok da doğru bir şey değil. Hani oyunu zevk alarak oynamak da önemli fakat ben bir yerden sonra zevk alamamaya başladım. Çünkü aradığım şeyi bulamıyorum hocam. Biyom çok fazla var. Geniş. Her yerde olabilir. Maden her yerde olabilir. Madenin nerede olduğuna baktım hocam ve az buçuk konumunu tespit ettim. F1'e bastığımızda oyunda böyle bir adet koordinat sistemi, cart curt verileri gösteren bir şey var. Kamera World Post denen bir tane koordinat düzlemi var. X, Y, Z'yi gösteriyor. Oradaki X, Y, Z koordinatlarını Cyclops'umuzla gideceğiz. Yani o biyomun bulunduğu kısma ve oradan nikel çıkartacağız. Gümüş, cart curt ne bulursak her türlü şeyi çıkartmaya çalışacağız. Şimdi şey yapalım ilk önce. Geliştirmemizi yapalım hocam. Cyclops'un geliştirmesini yapmak istiyorum. Geliştirme için 3 adet yakut lazımdı. Şuradaki suyu alayım. Şunu da alayım. Bunlar lazım olur. Daha şunu da alayım. Sonra birazcık da titanyum. Hatta manyetit bile gerekebilir de manyetit az varmış ya lan. İnşallah yapabiliriz ya. Ne lazımdı ya şey için? Lityum. Lityum vardı galiba. Lityum vardır inşallah ya. Ya lityum da bir tane varmış. Abi yapma ya. Şimdi gidip bir de lityum mu arayacağım etrafta?
Neyse yapalım hocam, arayalım, ne yapalım. Bu arada arkadaşlar size şundan bahsedeyim. Bizim ileriye kurmuş olduğumuz o ısıdan enerji üreten reaktör bir önceki bölümdeki hatırlayacağınız üzere gayet iyi iş çıkarttığını düşünüyorum. Yani enerji konusunda bayağı bir rahatlattı. Fakat şimdilik rahatlattı diye düşünüyorum. Çünkü bizim akü şarj cihazlarımızın hepsini bir anda sisteme yükleyince, yani bir anda sisteme ağırlık verince, enerji çekmeye başlayınca yetersiz kalabilir diye tahmin ediyorum. Bu arada güçlü çelik külçemizi de yaptım. 3 adet de yakutumuz var. Şeyi şimdilik yapmayacağım. Ne derler ona? Cyclops tamir demirleme sistemini şimdilik yapmayacağım. Çünkü bakırımız pek fazla yok. Hatta 2 tane var. Hiç yok gibi bir şey. O yüzden şu anlık es geçiyorum hocam. Yapmaya gerek yok. İlerleyen zamanlarda bakır bulunca yaparız. Şimdi abi daha eve dönmeyeceğimiz için yedek akülerimizi alalım. Bu aküleri ben yedek olarak yaptım arkadaşlar. Cyclops'un içine koyacağız ve onun kendi orijinal aküleri boşalınca bu yedek aküleri koyacağız onun içine. Bu sayede ne olacak hocam? İşimizi garanti altına almış olacağız. Şunu at, şunu at. Diğerleri bende kalsın hocam. Zaten bakın burada yemek depoladım. Kurtulmuş yemek, su. İlk yardım çantası falan var. Yani olur da gelemezsek bir süre bizi idare etsin diye. Zaten burada da 5 tane daha dolap var hocam. Şu aküleri de buraya atalım. Yedek akülerimiz. Hemen gidelim. Araştırmayı yapalım hocam. Çok iyi. Bu arada Cyclops'a 6 adet güçlendirme takabiliyoruz. Zaten şu an bir adet var. Bunu da bu arada ben bedavaya buldum. Bir nerede bulmuştum? Bizim bu devasa Aurora gemisinin içerisinde buldum ben bunu. Keşfettim diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da yerleştirelim ve 900 metreye kadar ilerledi menzilimiz. Çok iyi hocam. Gayet iyi. Şimdi hemen gidip bizim robotumuzu, suban giysimizi geminin içerisine sokalım. Yolculuğumuza çıkalım ufaktan. Arkadaşlar nasıl becerdim bilmiyorum ama geminin kumanda kolunu bir gıdım oynatmadan gemiyi şuradan buraya getirdim. Nasıl becerdim ben bile bilmiyorum. Bug'dan dolayı oldu herhalde. Şimdi gemimize <laughs> girelim abi tekrardan. Ve yolculuğumuza başlayalım hocam. Gemide şu an hafif bir eğrilik var. Biz zaten gemiye bindikten sonra o eğrilik düzelir diye düşünüyorum. Kapıyı kapatalım. Işıkları söndürelim. Ve yolculuğumuza artık başlayalım hocam inşallah.
Evet hocam. Yolculuğumuza başladık ufaktan. Şu an belirtilen koordinatlara doğru ilerlemeye devam ediyorum. Eksi 1200, eksi 3, eksi 600 ve eksi 300 civarlarında falan olması lazım. Zaten eksi 1200'lere vardığımız zaman aradığımız biyoma vardık demektir. Şu an gemimizin cidden en büyük eksiğini biliyor musunuz? Gemide sonar yok abi. Yani sonar olmaması cidden büyük bir eksiklik. Lan ne oluyor? Oğlum saçma sapan şeyler yapıyorlar ya resmen hayvanlar. Şöyle ufaktan arkayı sürtmeyelim hocam. Derinliklere doğru inelim. Hocam şimdi şöyle bir durum da var. 900 metreye kadar inme derinliğimiz var. 900 metreden sonrasına maalesef inemiyoruz. Çünkü nikel olmadığımız için, nikelimiz olmadığı için daha doğrusu geliştirme yapamadık. Buralara ben daha önce gelmişim sanırım. Bakın zaten şuradaki açık mı o? Evet, o açık hocam. Onu biz açmışız daha önce. Azıcık yukarı çıkalım. Yoksa çarpacağız. Ya şu gemi cidden çok iyi ya. Şimdi hocam biraz aşağı mı inmemiz lazım? Burası o devasa derinlikteki çukur değil, değil mi? Ha yok değil, tamam. Dibi gözüküyor. Bakın çalılar mallar var. Şimdi yaklaştık sanırım. 1200, 610, 325. Ha, burası sanırım ya. Ya da biraz daha gitmemiz lazım. Bir 300 metre kadar daha gitmemiz lazım sanırım. Ama buraya da benzeyeceğim de bura değil abi ya. O biyom. Baba. Baba baba, üçkağıtçılara bak. İnşallah beni ışınlamazlar içeriden. <laughs> Bir saniye. Çarptık mı? Of abi, çarpmak üzereymişiz az daha. Hemen şuradan çıkalım abi. 1200. Şu an önümüzde bir yerde olması lazım o biyon. Tabii 600 metre derinliğe de inmemiz gerekiyor da. Tamamdır. <gasps> Dur lan.
Yanlış hatırlamıyorsam burası olması lazım hocam. Aşağı ineceğiz şimdi. Haydi bismillah. Hiçbir yere çarpmayalım. Sürtmeyelim. Da birazcık daha ileri gidip oradan aşağı insek çok daha iyi olacak. Ya arkadaş. Küçücük bir hayvan bir koskoca bir gemiye çarpınca bu kadar ses mi çıkar ya? Şuradaki gemiyi araştırmak istiyorum ben. Burası bayağı da bir derine iniyor hocam. Tamam ya, bizim geleceğimiz yer burası olması lazım. Çünkü buraya gösteriyor abi. Yani şu arka taraftaki şeyi araştıracağım hocam. Burayı benim çok dikkatimi çekti. Burayı ben daha önce araştırdığımı düşünmüyorum. Hocam burayı araştırmadığımı biliyordum. Nükleer reaktör var. Nükleer reaktörün sanırım bir parçasını bulmuştuk. Evet, çok iyi hatırlıyorum. Bulmuştuk abi. Üçüncü parçası da evet, nükleer reaktörün üçüncü parçası abi. Çok iyi. Artık nükleer reaktör yapabiliriz. Bu ne hocam? Bu var zaten. Bu da var hocam. Bunlar var. Anlaşılan o ki biz daha önce araştırmadığımız bir noktaya gelmişiz. Bir saniye hocam. Şeye bakmak istiyorum. Nükleer reaktörün neler istediğine bakmak istiyorum. Evet. Çok kolay abi. Ama tamam, nükleer reaktörü yapmak kolay da bunların içine konulacak o nükleer çubukları yapmak sanırım biraz zor olabilir. Derinlere gidiyor burası bayağı ya. Burası bizde. Buradan bayağı bir ekmek çıkar. Şurada bir şey vardı. Ne olduğunu anlamadım. Neyse, buradan bize bayağı bir ekmek çıkar hocam. Burada da bir şeyler var. Buranın kapısı nerede acaba? Aha, nükleer. Aa! Hocam güzel bir şey çıksın. Hocam. Ya elimde olan bir şey çıktı. Araştır hadi, nükleer reaktörü araştır. Ne vardır başka? Suban giysisi kolu var. Gerek yok hocam. Torpido kolu zaten var bende. Aha. Bu ne abi? Altın. Toplayabiliriz. Ya hocam. Geldiler gene ya.
Gemiye zarar vermiyor değil mi kimse? Aman. Aman gözünüzü seveyim. Aha, buranın girişi burada belli ki. Ben hemen bir oksijen tazeleyeyim. Bundan sonra girelim hocam içeriye. Yoksa oksijensizlikten ölürüz biz.
Welcome aboard, Captain.
Eyvallah hocam.
Systems online.
Bu Cyclops'un seslendirmesi çok güzel ya. Çok güzel konuşuyor. Gerçekten çok hoşuma gidiyor konuşması. Şimdi buradan inşallah güzel bir şeyler çıkartacağız hocam. Bakalım. Burada direkt bir PDA verisi var. Kanca kolu parçası.
Generating new PDA data.
Kanca kolunu daha önce araştırmamıştık. Başka bir şey yok sanırım. Neyi bulduk biz az önce? Hayda, ne bulduk onu da bilmiyorum. Neyse. Hocam araştırmalık bir şey varsa alaşım bitki saksısı. Araştıralım hocam.
Acquired.
Araştırılabilecek her şeyi araştırmak gerekir. Şunları alamıyor muyuz ya? Torpido kolu var hocam. Bu ne? Bak bu lazım. Kanca kolu. Bu kanca kolu dediği şey ne işe yarıyor lan acaba? Çok merak ediyorum.
New blueprint.
Su bangisi kanca kolu. Nerede? Heh. Çevresel hareket olanağını arttırmak için kanca fırlatır. Bir yerden bir yere kendimizi çekiyor muyuz yoksa nesnelere mi kendimize çekiyoruz? Onu anlamadım ben. Tamam, bu gereksiz. Ama bu gerekli hocam. Hadi. Of of, sonar sonar sonar, çok iyi çok iyi. Nükleer reaktör parçası zaten vardı. Abi sonarı bulduk, çok iyi. Tam da ihtiyacım olan şey. Nasıl yapılıyor ama işte önemli olan o. Bir yemek yiyelim, su içelim, ondan sonra buraya geri dönelim hocam. Burada bir şeyler olduğuna eminim daha da. Hadi bakalım. Kapıyı kestik açtık, ne var? Gene mi nükleer reaktör? Abi neden bu kadar çok var? 3 tane 4 tane koy yeter hocam. Yeter hocam. 3-4 tane koy yeter hocam. Her yerde nükleer reaktör var. Bak. Sesleri geliyor şu. Şunları da hiç sevmiyorum ya. Gelip beni öldürmeye çalışıyorlar.
En sevmediğim şeylerden biri. Az önce buradan mı çıktım ben? Aynen, herhalde oraydı. Neyse hocam, burada bir şey kalmadı sanırım. Ama valla ihtiyacımız olan şeylerin en büyüklerinden birini bulduk abi. Sonar. Yani sonar yani abi. En önemlilerinden biriydi. Şu anki imkanlarımızla sonar yapabiliyor muyum peki ben? Gitsem eve sonar yapabilir miyim? Yaparım. Yapar mıyım? Yaparım. Yaparım hocam. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz gençler? Cyclops'u burada bırakıyorum. Sonar yapıp geri geliyorum. Çünkü hocam böyle ilerleyemiyoruz. Böyle birazcık sıkıntılı oluyor. Biraz birkaç tane yemek yiyeyim yine. Gideyim. Yapayım abi. Cyclops oraya götürmeye gerek yok. O birazcık uzun süreceği için. Sadece kendim gitsem yeter ya. Dayan kardeşim, geldim. Sonarını getireceğim birazdan. Şimdi aranızdan bazı arkadaşlarımız diyecektir. Kardeşim zaten bu geliştirmeyi evde yapıyorsun. Yani bu Cyclops'un kendi içerisinde yapabiliyorsun. Sen niye eve gittin de geldin diyeceksiniz. Arkadaşlar bilgisayar işlemcisi gerekiyor. Bilgisayar işlemcisini ben burada yapamam. Niye güç yok? Enerjim bitti lan. Oğlum enerji ne ara bitti anasını be. Bir ton enerjimiz vardı bizim. Enerjiyi ne bitirdi acaba? Ya, yani sorması ayıptır ki. Allah Allah, tamam yedek gücümüz var da hocam niye bitti? <laughs> Ben onu anlayamadım. İnşallah bu saatten sonra bir kere daha bitmez ya.
30 seconds.
Lan oksijen. <gasps> Oğlum oksijen üretilmiyor şu an. Heh. Sonunda. Evet hocam. Sonar geliştirmesini yaptık evvelallah. Hemen gemiye takalım. Ben bunun menzilini çok merak ediyorum. Acaba Seamount'a göre bunun menzili ne kadar geniş? Kuşandık hocam. Hadi bismillah. Kapatalım kapıyı. İçerinin ışığı kapalı. Dışarının ışığını da kapattım. Çok enerji yakmasın diye. Çalıştır hocam.
Powering up.
Tamamdır. Orta verimlilikte dönmeye devam ediyor. Aç hocam. Oo, tamam. Kendi kendine basıyorsa çok iyi. Ben hemen şuradan gemi pozisyonuna ineyim hocam. Bakın ben böylelikle rahat bir şekilde etrafımı da görebiliyorum. Hocam çarpmıyoruz değil mi bir yere? Aman çarpmaya hiç <laughs> gerek yok. Zaten deli gibi derinlere iniyoruz şu an. Ne kadar azaldı? Oha hocam %90 nedir ya?
Rig for silent running. Ahead slow.
Yavaş ilerleme yapalım hocam. Yoksa bizim akü çok hızlı bitecek ki zaten şu anda bile bitiyor ya. Sonar yüzünden mi bitiyor hocam? Evet, sonar yüzünden bitiyormuş. Hocam bir yere geldik de bir sürü gaz var burada. Değişik bir ortam. Ben bir 3-5 tane sonar çakayım. Lan. Oğlum manyak mısınız ya? Bakın hocam buralarda bir şeyler var. Yeter artık sonar çakmayalım. Sonar çok fazla enerjiyi bitiriyormuş burada. Onu da öğrenmiş olduk bu arada. Şimdi ufaktan tekrardan gemiyi aşağı indirmeye çalışayım. Birazcık daha. Bundan daha aşağıya inmeye gerek yok hocam. Zaten yeterince indik. Şimdi buralarda ufak tefek araştırmalara girişelim. Motoru durdur abi.
Powering down.
Lambalar yanmıyor değil mi? Lambalar yanmasın abim. Lambalar yanınca biz gidiyoruz. Zaten akü de yok şu an. Yani azalıyor abi. Neyse. Nikel bulabilirsek inşallah şuradaki şey nikeldir.
Lan dur lan dur dur dur. Denizaltıya değil ya. Hocam dur, denizaltıya girmeyecektim. Yakınlarda bir yerlerde yoğun taşlaşmış kalıntılar içeren bir biyoma açılan bir geçiş noktası olduğunu gösteriyormuş.
Seek fluid
Doğrudur hocam. Devam edelim, araştıralım. Su var mı üstümde? Su yok ya. Of. Hocam çok değişik araziler buralar ya. Benim düşündüğüm arazi hala burası değil ama. Ya, hala potansiyel var hocam. Ben inanıyorum. Mesela bakın titanyum var. Buralarda bir yerlerde nikel olması lazım abi. Çünkü konum burayı gösteriyor hocam. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Garanti. Bu arada şu yeşil su ne bilmiyorum. Ama içine de girmek de istemiyorum. Çok garip bir şey. Belli ki. En azından boş dönmemek adına bir şeyler topluyorum hocam. Cyclops 300 metre ilerideymiş. Daha enerjimiz var bolca ya. Daha derinlere inebiliriz diye düşünüyorum. Peki bu ne ağacı? Bunun ne olduğunu bilmiyorum ya. Çok değişik bir şey. Ama şu an ben gittikçe iniyorum yani derinlere doğru. Şurada bir geyser gibi bir şey var sanırım. Hocam buralar pek Cyclops demişim. Suban gezisi için pek uygun yerler gibi gözükmüyor ya. Aha! Aha işte o arazi. Hocam buldum araziyi. Vallahi buldum. Resimleri de bu. Buralarda bir yerlerde olması lazım gümüş. Ve bakın burada geyserler de var. Sıcak hava çıkış noktaları. Hocam buralarda bir yerlerde nikel olması lazım. En azından bir adet nikel bloğu bulup onu kırsak o bile yeter yani. Öyle söyleyeyim size. Ya Allah'ın cezaları. Sinyal burada mı gönderilir ya? Allah'ım ya Rabbim. Sinyali gönderdikleri zamana bak abi. Yok böyle bir şey. Aha şu ne lan? Nikelde. Nikelde.
Terrain studies indicate this biome contains unusually high concentrations of Organic and fossilized remains.
Lütfen. Gümüş olur. Gümüş de olur. Niye? Çünkü gümüşümüz yok. Evde gümüş lazımdı. Aga bu yeşil şeyin içinde çok da ekstra bir şey de yokmuş açıkçası. Aha! Sülfür mü o? Hocam vallahi kristal sülfür. Aa! Envanter dolu. Hayır olamaz, bir saniye. Oha! Oha! Hocam. Ölmeyiz hocam. Hocam ölmeyiz. Hocam ama ölmeyiz ya. İlla asitin içinden çıkana kadar beklememiz mi gerekiyor? Ama aşağıda sülfür var. Onu öğrenmiş oldum. Ayrıca burası bayağı sıcak bir bölge. 50-55 derece falan. Yani şuralara yaklaştıkça hava daha da çok ısınmaya başlıyor. Benim buralarda birazcık daha araştırma yapıp hocam istediğimi elde ettikten sonra Cyclops'a geri dönmem gerekiyor. Yoksa aksi takdirde burada ölürüz hocam. Ki şu an ben geri dönüş yolunu da düşünüyorum hacı. Yani Cyclops'u biz orada bıraktık. Keşke oradan direkt Cyclops'la beraber buraya gelseydim diye düşünmeye başladım şimdi de. Neyse artık geldik bir kere. Bir şekilde çaresini bulacağız. Çıkacağız yukarı. Sıkıntı yok. Agalar. Aradığımı da buldum. Aradığımın dışında aradığım şeyleri de buldum. Şu an çok güzel bir yatak içerisindeymişiz. Onu da şuradan öğrenmiş oldum arkadaşlar. Nikel var burada. Kaya taşlaşmış sülfür de var. Yani bir taşla binlerce kuş vurmuş gibi oluyoruz yani. Eve bir gittiğimizde hacı bizim geliştirmelerimizin birçoğunu aslında yapmış olacağız. İnşallah tabii eve varabilirsek, orası da var. Allah'tan bu su bangisinin enerji tasarruflu modu var yani. Enerji tasarrufu bayağı iyi. Çok fazla enerji harcamıyor hocam. Cyclops gibi de değil. Cyclops vur diyoruz öldürüyor resmen. Şu nikelleri de parçalayayım. Bu arada bu yeşil gazın içerisinde geziyorum. Bu elbise olmasa hayatta gezemem. Hocam, hocam lütfen uzak dur. Delerim ha. Ne oldu lan ha? Kalle şerif seni. Bizim robotumuza karşı başa çıkabileceğini mi zannediyorsun lan sen ha? Üçkağıtçı ya. Bu ne hocam? Nikel mi? Nikel hocam. Kırarım hocam.
Kim bilir şu an kaç tane var. Depomuz zaten 30 küsür mü ne alıyor. Birazcık daha toplayalım. Sonra şey toplamaya çalışacağım. Sarı taşlardan toplayacağım bir 10-15 tane de ondan toplarsam, hatta 8 tane falan yeterli, belki 10 tane. Ondan toplarsam eğer birazcık da muazzam olur. Eve gittiğimizde geliştirmelerimizi yaparız. Her şeyimizi hallederiz. Etrafta rahat gezeriz hocam. Kafamız rahat olur yani, anlatabiliyor muyum? Agalar size ciddi söylüyorum. Buralar çok verimli yerler ya. Cidden böyle çok acayip şeyler var. Bu uraninit kristali dediğim şey aslında uranyum gibi bir şey. Yüksek ışımaya sahip. Bu arada eve gittiğim zaman daha doğrusu az önce bu Cyclops'un geliştirmesini yapmak için gereken malzemeleri almaya gittiğimde lan oğlum seni gide böyle yamultular oğlum adamı. Siz bizi dünkü çocuk mu zannettiniz lan ha? Her neyse şimdi eve gideceğim. Eve dedim Cyclops'a döneceğim. Cyclops'la beraber buraya geleceğim. Ve araştırmalarımıza devam edeceğiz. Ve bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Bu bölüm daha bitmedi aslında ama bir sonraki bölümde tekrardan aynı bu konumdan devam edeceğiz inşallah. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Subnautica videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.